PENÇE-KİLİT HAREKATI bölgesinde şehit olan Piyade Üsteğmen Gökhan Delen'in cenazesi memleketi Aksaray'da toprağa verildi. Törende oğlunun tabutuna sarılan şehidin babası Bayram Delen, "Sen benim babamdın, hakkını helal et" dedi. Irak'ın kuzeyinde yürütülen PENÇE-KİLİT operasyonunda bölücü terör örgütü üyelerinin hain saldırısı sonucu şehit olan piyade uzman çavuş Ahmet Köroğlu, memleketi Giresun'un Görele ilçesinde son yolculuğuna uğurlandı. İstihkam Sözleşmeli Er Murat Atar'ın cenazesi memleketi Ordu'da toprağa verildi. yirmi iki yaşındaki şehidin Ünye Devlet Hastanesi morgundan alınan naaşı İkizce ilçesi Bolluk mahallesindeki ailesinin evine götürüldü. Bekar olan Murat Atar'ın babası Vahip Atar'ın iki bin yirmi bir yılında trafik kazasında hayatını kaybettiği öğrenildi. Piyade Sözleşmeli Er Kemal Batur, memleketi Niğde'nin Himmetli köyünde toprağa verildi. Şehidin Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi morgundan alınan naaşı merkeze bağlı Himmetli köyündeki ailesinin evine götürüldü. Şehit abinin kamuflajını giyerek cenaze törenine katılan şehidin kardeşi Cebrail Batur, tabutun önünde fotoğraf çektirdi, gözyaşı döktü.
Hamd. Allah.
Piyade Sözleşmeli Er Emrullah Gülmez için Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesi Hacı Kodal mahallesinde cenaze töreni düzenlendi. Törende şehidin annesi Dürdane Gülmez gözyaşlarına boğulup güçlükle ayakta durabildi. Şehidin yedi kardeşi de tören sırasında gözyaşlarına hakim olamadı. Bekar olan Gülmez, şehit olmasaydı üç gün sonra doğum gününü kutlayacaktı. Şehit Piyade Sözleşmeli Er Müslüm Özdemir'in cenazesi tören için Merkez Dulkadiroğlu ilçesinin Kırsal Şerefoğlu mahallesine götürüldü. Özdemir, silah arkadaşları tarafından omuzlarda taşınarak götürüldüğü mahalle mezarlığında gözyaşları içerisinde toprağa verildi. Şehit Piyade Uzman Çavuş Samet Aslan, Amasya'da son yolculuğuna uğurlandı. Şehidin Taşova Devlet Hastanesi morgundan alınan naaşı ilçeye bağlı Çakırsu köyündeki ailesinin evine götürülerek helallik alındı. Aile üyeleri şehidin naaşına sarılarak gözyaşı dökerken baba İbrahim Aslan, "Seninle gurur duyuyorum. Bana bu onuru yaşattığın için hakkım helal olsun sana. Vatan sağ olsun" ifadesini kullandı. Sözleşmeli Er Muhammed Tunahan Evcin'in cenazesi memleketi Eskişehir'de toprağa verildi. Anne Ferah Evcin, "Yavrum böyle mi gelecektin" diyerek gözyaşları dökerken emekli polis olan baba Nazif Evcin, "Allah rızası için dua edin. Şehitlerimize dua edin. Muhammed'in pırlanta gibi" diyerek şehit oğlunun tabutuna sarıldı. Şehit uzman çavuş Serkan Sahin'in cenazesi Şırnak'ta düzenlenen törenin ardından uçakla dün Adıyaman'a getirildi. Yakınların gözyaşları arasında tabuta sarılan babası Hacı Ali ve annesi Emine Sahin'le kardeşleri uzun süre gözyaşı döktü. Uzman çavuşun cenazesi daha sonra Adıyaman Belediye Mezarlık Camisi'ne getirildi. Sahin'in cenazesi gözyaşları arasında toprağa verildi.